Futbol Kafası'ndan herkese merhabalar. Sevgilerimi sunuyorum arkadaşlar. Bu hafta Avrupa maçları vardı gündemde. Beşiktaş, Fenerbahçe ve Galatasaray rakiplerine karşı ter döktüler. Beşiktaş 4-1 gibi farklı bir skorla yenildi. Fenerbahçe geriye düştüğü maçta 1-1 yakalayıp ardından iki kere üst üste penaltı. Bunlardan birinden yararlanabildi. İlk yarı önde kapamasına rağmen ikinci yarı maçı 2-2 tamamladı. Ve aslında istediği galibiyet alamadı. Rahat bir galibiyet olabilirdi Fenerbahçe adına. Diğer yandan Galatasaray namağlup ve gol yemeden lider sürdürdüğü gruptaki mücadelesini dün akşam da Moskova takımına karşı, Lokomotiv Moskova'ya karşı 1-0'lık galibiyetle maçı tamamlayarak liderliğini sürdürdü. Galatasaray puanını 7'ye çıkardı. Hala namağlup ve gol yemeden liderliğini sürdürüyor UEFA Avrupa Ligi'nde. Çok enteresan bir maç oldu. Beklenmedik bir 11. Genellikle tercih edilmeyen isimler, Babel gibi. Enteresan bir şekilde sağ kanattaki değişiklikler, Kerem yerine formda olan Morutan oynamadı vesaire falan. Çok böyle keyifsiz, pozisyonsuz, zaman zaman Lokomotiv Moskova'nın öne geçme hamleleri yaptı. Hatta bazen öne de geçebilirdi. Maç çok farklı da olabilirdi. Uzun süre bu şekilde devam eden maçta son dakikalara doğru, son 15-20 dakikada yapılan değişikliklerle Kerem, Diagne ve Morutan hamleleriyle Galatasaray adeta bilardo topuna çevirdi maçı. Üst üste ataklarla önce Kerem'le bir yokladı. Çok net bir pozisyonda Kerem altı pasın içinden kaleci kurtardı topunu. Devam eden ataklarla 1-2 dakika sonra da gol geldi. Golden sonra da aynı şekilde pozisyonlar devam etti. Belki çok daha farklı da olabilirdi. Ama önemli olan Galatasaray için galibiyet de elbette. Bu sefer içeride aynı Moskova takımıyla oynayacak. Bir galibiyet bekleniyor elbette bu kadar Avrupa'daki başarının üzerine. Galatasaray içeride de Moskova takımını yenerse puanını 10'a yükseltecek ve gruptan çıkma şansı, lider olarak çıktığında da direkt gruplara katılma ihtimalini yükseltecek. Dolayısıyla taraftarın beklentisi içeride de galibiyet yönünde. Beşiktaş da bu hafta 4-1 yenildi Şampiyonlar Ligi maçında. Şimdi bu iki dev takım, Türkiye'nin en büyük iki takımı pazartesi günü derbi mücadelesinde karşı karşıya gelecek. Beşiktaş son haftalarda ivmesi aşağıya doğru, Galatasaray'ın biraz daha yukarı doğru uzun süren puan kayıplarından sonra ligin namağlup iki takımından birisi olan Konyaspor'a karşı erken dakikalarda bulduğu golle maçı sonuna kadar götürerek 1-0 galip tamamladı ve haftalardır kötü giden bu gidişatına son vermiş oldu. Üzerine de Lokomotiv Moskova galibiyetiyle aslında aslan bir çıkış yakaladı diyebiliriz. Şimdi pazartesi günü gözler bu derbiye çevrilmiş durumda. Tabii ki derbidir, ne olacağı hiç belli olmaz. Kazanan kaybeden her zaman bireysel hatalar ve bireysel başarılar derbiyi biraz daha tabii belirliyor. Oyuncuları dinlendirme adına da belki de Fatih Terim böyle bir 11 tercihi yaptı dün akşam Lokomotiv Moskova karşısında. Asıl 11'de oynayan adamlarını son dakikalara doğru çıkardı. Belki de taktik olarak, belki de Beşiktaş maçını da düşünerek aynı şekilde olmuş olabilir. Her ne şekilde olduysa Galatasaray dün akşam kazanmayı bildi.
Şimdi sırada derbi var. Hep birlikte izleyip göreceğiz. Bundan sonra derbi akşamında, derbi sonrasında yeniden değerlendirmelerimize karşınızda olacağız. Ligdeki mücadele inişli çıkışlı devam ediyor. Bir yandan Avrupa Ligi'nde tat veriyor. Tabii ki gönül ister tüm takımlarımız kazansın, ülke puanı artsın. 3 maçta 9 puan alabilmek imkanı da vardı ancak Beşiktaş'ın mağlubiyeti, Fenerbahçe'nin galibiyeti teperek berabere kalması diyelim, şanssızlık. 4 puanla akşamı kapattı Türk takımları. Umulur ki bundan sonraki maçlarda tüm takımlarımız galibiyetle sahadan ayrılırlar ve ülke puanı da yukarı doğru gider. Çünkü bundan sonraki senelerde Şampiyonlar Ligi'ne daha fazla takım gitmesi, UEFA Avrupa Ligi'ne daha fazla takım gitmesi çok önemli. Bunun için Avrupa'da mücadele veriyor takımlar. Sonuçta içeride her ne kadar bir tatlı rekabet olsa da, takımlar birbirine üstünlük sağlamaya çalışsa da Avrupa maçlarında ülke puanı söz konusu olduğu için tüm takımlarımızın destekçisi olmamız gerekir. O anlamda dün tabii ki 3 galibiyet bu haftaki maçlarda beklerdik ama 4 puanla tamamlandı hafta. İlerleyen maçlarda hep birlikte göreceğiz. Beşiktaş derbisinden sonra tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.